İşte aslında maç bittiği anda Şampiyonlar Ligi'ndeki puan durumuna baktık. Yani maçın istatistiklerine baktık ama bir de puan durumunu neredeyiz, kaçıncıyız onu bir görmek istedik. Bu puan durumlarına bakmak özellikle maç kazandıktan sonra biraz psikolojik anlamda bizi yükseltiyor. Yani ilk hayalim tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde yani bu başarımızı, bu iki maçlık başarımızı daha yukarılara yükseltip burada ilk hedefimiz tabii ki ilk 8 olması gerekiyor. Çünkü 4, 2, 3 maç oynadık. 5 tane daha maçımız var. Yani şu an nereye gidebiliriz? Burada en büyük, en yüksek hedefi koyarak başlamamız gerekiyor. Devamında tabii ki ilk 8 olmazsa ilk 16'nın içerisinde olmak ama ana amaç tabii ki bütün takımlar için o ilk 24'ün içerisine girmek. O yüzden Şampiyonlar Ligi'yle ilgili bu sene hayal kurduk. Yani ben kurdum, başta başkanımız, yönetim kurulumuz. Hani onlar da bu hayali kurmasa zaten bu kadar değerli bir kadroyu oluşturmazlardı. Taraftarımızın hedeflerini hep duyduk. Yani herkes bu sene Avrupa, bu sene Avrupa dedi. Hem ligi doğru bir şekilde devam ettiriyoruz, hem Avrupa'da bu son iki maçta önemli bir başarı yakaladık. Ama ilk hedefin ne dersiniz şu anda Göztepe maçı. Yani 4 gün sonra Göztepe maçı var. Yani zorlu iki tane Göztepe, Trabzonspor iç saha maçları. Yani bunlara hazırlanacağız, bunları isteyeceğiz ama maç maç giderek de hem şampiyonluğu hem Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi doğru bir şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapacağız. Yani hedefimiz büyük. Yine Avrupa'da mücadele edecek diğer takımlarımıza da buradan başarılar dilemek istiyorum.